Bunlar bölme tahtasının arkasındaki arılar. Şimdi tabii ki şöyle göstereyim. Bunun anasını yeni değişmiştim. Şey yok, yavru yokken şey yapayım. Varroa bakımı oksalitle püskürtme yoluyla bütün arıları ıslatıyorum böyle. Tabii üzerimize gelmemesine dikkat etmemiz lazım. Sağ ol. Rica ederim. Bu arada bakalım ana yumurtlamış mı? Geçen anayı kabul etmiştiler. Geziyordu içinde. Bu arı bayağıdır anasız. O yüzden biraz zayıf. Ama toparlar. Bakalım burada bir şey var mı? Çekmişken anayı da bakalım görebilecek miyiz? Böyle 2-3 defa arının üstüne püskürtme yapıyorum. Bu şey oksaliti yalnız kuluçkalık yokken, yani kapalı yavru yokken yapmanız lazım ki ne faydası olsun, yoksa hiçbir etkisi yok. Evet, burada yumurtlamış. Şöyle hepsine gelecek şekilde yapıyoruz. Yavru kapanmadan geleyim dedim. Normalde arıyla işim yok da. Yani öyle detaylı bir işim yok. Sadece şey yapmam lazım. Şöyle bakalım. Evet, buralar hep günlük dolu.